Canberk oğlum iftar yaklaşıyor. Hadi koş pide almaya.
Önemli bir işim var baba.
Ya ne önemli işin olacak?
Haklısın baba, haklısın. Bütün günler çalışıp verdiğim on dakika molada da on oyunda bir denk gelecek en değerli lootları alnımın teriyle toplamışken hala pide almaya git diyorsan giderim baba. Tamam giderim.
E hadi fırla.
Takımca tam kırk iki kişiyi eleyip kırk iki diyorum kırk iki. Zafere ulaşmamıza ramak kalmasının bir önemi yok diyorsan kapatırım hemen. Senin canın sağ olsun. Altı A sınıfından Neslihan. Bu konuları biliyorsun baba. Tüm umudunu bana bağlamışken bırak da sarı papatyamın kalbini kazanayım. Ama sen hala bana pide almaya git diyorsan giderim. Tamam baba giderim.
İki pide bir yoğurt.
Baba of ya tamam.
Biz söylediklerinin ne kadar değerli olduğunun farkındayız. Ama pideler de soğumasın şimdi. Hala denemediysen sen de Free Fire indir. Pide sırasında da oynarsın.
İşte bu ya.